Parkinson, beyin hücrelerinin tahriş ve tahribatı, sinirlerdeki tahribat, sinir ucu iltihaplanması diye bilinen istem dışı hareketlerin kaynağını teşkil eden dengesizlik, halsizlik, yorgunluk gibi görüntüleri meydana getiren bu negatif olguda şimdi insanlarımızın orta yaş, üst yaş grubunun her geçen gün artması sonucunda sentetik ve kimyasalların özellikle damar sağlık sorunları gereği olarak kullandıkları sentetiklerden, kimyasallardan sirayet eden bu negatif olgunun temizlenebilmesi bakımından beyin hücreleri kendini yenilemez dendiği noktada şimdi şansımızı deneyip doğal ve natürel olandan, yani profilaksi amaçlı Allah'ın nimetlerinden faydalanabilir miyiz? Özet söylemek lazım gelirse, muhterem kardeşlerim, insanlıkta orta yaş grubu artıyor ya, evet, orta yaş insan gruplarının da şu anda Avrupa ortalaması itibariyle %2.6'sı Parkinson'a muhatap oluyor. Yani çok yaygınlaşan bir sağlık sorunu haline geldi. Daha evvelinde daha seyrek görülen bu problem şimdi kimyasalların ve sentetiklerin hayata hakimiyetinin getirisi olarak artmakta her geçen gün. Öyleyse dikkatinize sunuyorum ki her problemin ana temel başı neydi? Dolaşım. Dolaşımın rahatlatılması, kan deveranının hızlandırılması birinci vazife. O zaman beyin embriyonundaki toksik iltihap ve serbest radikallerin lezyonların temizlenmesi için allisin maddesi içeren sarımsaktan elde edilen kapsül şeklinde çalışmakla gelecek. Olacaktır faydası. Çok yüksek ihtimalle. Onun yanında dolaşımı sağladık. Toksikler, iltihap vardı ya, evet. Öyleyse temizlenmesi bakımından antioksidan, bitki köklerinin toprak altında, oksijensiz ortamda 3500-4500 pilota ve yaylalarda güç yetişme şartlarında güçlü mahiyet arz etmesi antioksidan olarak. Yine güçlü temizleyici olarak kendi ağırlığının 10-12 katı yabancı bileşkeni mıknatısı metali kendine şak şak çekmesi gibi görev yapabilecek olan Allah'ın nimeti. Hemen akla gelir. Dolaşımı sağladım, toksikleri koydum, temizlemeyi koydum. Şimdi sıra temizlemeye geldi. Temizlemede ne akla geliyor? Kalsiyum karbonat, kalsiyum sülfat, soya fasulyesinin lesitini ve böyle bir bileşkenler grubu. Onun yanında B6 ve 12 yüklemesi, Yeşilliklerden müteşekkil kapsül hap şeklinde. Onun yanında yumurtanın beyazın tozu, fermente edilmiş süt, mineral yüklemesi bakımından böyle bir destekler grubundan faydalanırken diğer taraftan bitkilerin 44 çeşit protein, vitamin yüklemesi bakımından, aktivite etmek bakımından mükemmel bileşkenler grubu, bizim de Hebel diye adlandırdığımız HB grubu hemen akla gelir. Riske girmeden, tren yolu gibi uzamadan, yüksek başarı şansıyla, %90'a varan başarı şansıyla birinci ayda sonucu görmek, hodri meydan dedirtecek kadar rahat ortamı size sunacaktır. Öyleyse bu nimetleri, bu ilmi gelişmeleri yakinen bilmek, tanımak herkesin hakkıdır. Herkesin de faydalanabildiği bir imkandır. Tanıyalım ve de faydalanalım inşallah.